Sarı Nigo kayıptı 2 günden beri. Sonra kendi geldi. Bugün Fazlıcan da dayanamadım artık çiftliğe gideceğim dedi. Fazlıcan'la geldik. Fazlıcan yardım ediyor. El arabasını getirdin mi oğlum?
Bitirdim orada.
Hadi ona su koyacağız, gideceğiz, gel. Getir el arabasını, al gel. Oğlum al gel hadi el arabasını.
Baba.
Efendim?
Neyse ben çok susadım.
Tamam su var, su da vereyim sana, hadi gel. Gel arabasını al gel ama el arabasını hadi. Aslan oğlum benim. Şuradan su alalım. Arkadaki beyaz dişinin suyu yok.
Baba, videomda su bunda birazcık çok su var.
Efendim? Tamam onu koy, onu götürelim o zaman. Tamam ver bakayım. Tamam ben elle götüreyim. El arabaya gerek yok o zaman. Bu yeter, hadi gidelim gel. Düş önüme.
Olur.
O daha mı fazla?
Yok, o fazla.
Hadi gidelim o zaman.
O su bana.
Aleykümselam tuş döküm. Gel kızım hadi. Gel hadi suyunu verelim. Sonra ne yapacağız?
Ay, sobayı taşıyacağız.
Sobayı taşıyacağız. Aleykümselam Semih.
Fatih abim şimdi geldi mi?
Fatih abini bekliyoruz. Onun gelmesini bekliyoruz oğlum.
Hayat abim geldi mi?
Hayat abinin askerden haftaya gelecek.
Hayat abim geldi mi?
Gelmedi daha. O gelecek. Burada yok. Canlı yayında yok şu anda. Oda yapacağız değil mi bir tane?
Aha, o da.
Fazlıcan'ın bugün bomba gibi videosunu çektik arkadaşlar. Akşam yayında olacak video. Almış tek başına ormana gitti. Gitmiş, onu yakaladık. Yavrusuyla birlikte, değil mi?
Hı.
<laughs>
Baba bak, bu boncuk da var.
Boncuk güzel oldu ona, değil mi?
Baba bence bunun adını boncuk verelim.
Boncuk mu koyalım adını?
Aha, boncuk.
Vallahi mı diyor? <laughs> İsmini koymadık daha yavrunun. Abi Fazlıcan da bir isim buldu, Boncuk dedi. Gel bakalım hadi.
Bizim peşimize hep takılıyor bu yavrum.
O seninle oynaştığı zaman sen de onunla oynayacaksın. Onu yıkacaksın oğlum, tamam mı? O sana atladığı zaman sen de onun boynuna atla, tamam mı oğlum?
Tamam.
Birlikte güreşin. Aynen öyle. O gelirse sen de kaçma. İlyas seni arayacağım. İlyas arıyor, İlyas arıyor.
Hadi gel gel gel. Baba bak koşuyor.
He.
Hadi. Hadi ne? Aa baba bak Karabey.
Evet. Ha, onları yarın da kulübelere getireceğiz oğlum hepsini.
Baba bunlar açık yapalım.
Aha. Var ya yukarıda oğlum, bak buraya da koyacağız. 4 tane burada var. Eh.
Bak çok oldu.
Değil mi?
Çok mutluyum.
Al bidonu oraya götürelim, yerine götürelim hadi. Evet arkadaşlar, şimdi yorumlarınızı okuyayım. Aleykümselam Sercan. Yasin Temur aleykümselam abicim. Semih Ateş.
Baba bunlar ne?
Evet, eşleşti senin. Ne oğlum o?
Bunlar.
Onlar boncuk, köpeklerin boncuğuymuş. Düşmüş.
Ben aldım.
Ondan sonra Tunç Döküm. Herkese selamlar, saygılar. Sarı göz. Sabah geldik. Sabah geldik. Sarı göz ayağından dolanmıştı Fazcan'la. Oğlum sarı göz ne olmuştu sabah dişiye?
Hayır, ayağa dolanmıştır iyice.
Sonra ne yaptık?
Kurtardık.
Kurtardık, epey uğraş.
Kızlar çalışmadı.
Kızlar çalışmadı. Dalı kestik. Sarı göz de orada.
Kızlar daha hızlı yapardı ama.
He. Arkadaşlar karşıda Karabey'in oğullarından mini Karabey var. Alan koruma yapıyor. Arkadaşlar bu arada herkes yani tamam sayıyı azalt derken bu arada müthiş bir Babazula ve Reyna'dan olma Şahino'yla Karabey yavrusu 6-7 yaşında. Aha, dikkat et, iyi misin?
İyiyim.
Kalk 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 kalk. Kendin düştün, kendin kalkacaksın. Aferin oğlum. Bidonu da al. Aferin oğlum.
İyi sorma düşmüyor.
Dikkatli koşacaksın, dikkatli.
Ne yapayım?
Onu getiriyoruz arkadaşlar.
Hızımı kontrol edemiyorum.
Biz zaten bundan sonra sadece kendi damar dönüş olan köpekler %99 kendi damarlarımız.
Baba. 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 Ne yapayım? Baba.
Efendim.
Ne yapayım? Hızımı kontrol edemiyorum.
Ne oldu?
Hızımı kontrol edemiyorum.
Hızını kontrol edemiyorsun, o kadar hızlısın değil mi?
Şahino ve Karabey yavrusu kısa süre içinde karşınızda olacak arkadaşlar. Şimdi şu Topalağın doğu yanaştı. Bugün Fazlıcan'la hem temizleyeceğiz hem kireçle dezenfekte edeceğiz hem de mısır calazı getireceğiz. Saplarıyla güzel bir yer yapacağız. Doğumhane. Erkek semi güzelce sobayı da kuracağız bugün Fazlıcan'la. Fazlıcan adam. Oğlum ateşi mi söndürüyor?
Baba. Baba.
Heh.
Ben o çıslamasını seviyorum.
Abi biraz önce geçtim. İlerideydi onlar. Hepsini ayrı ayrı tek tek göstereceğim bundan sonra. En iyi bildiğiniz köpek her şey. Kendi soyunu, sopunu, geçmişini ve kendi bünyenizde olan köpektir. Onun köpeği, bunun köpeği, şundan ziyade herkes için en iyi köpek kendi bildiği, kendi soyunu. Topalak. Odaya geçiyoruz kızım. Topalak. Arkadaşlar burada. He güzel kızım. He, he, he. Odamıza geçelim mi kızım yavaş yavaş? Odamıza geçelim maşallah maşallah. Maşallah. Merhaba Ali Şahin. Bahtiyar merhaba. Kurt diş içeride. Kırçıl dişi içeride. Odada onlar. Bak yine bildirim gitmemiş arkadaşlar. Azcan orada su veriyor. Oğlum kirazın kovasına su ver kirazın. İnşallah Sercan Demirtaş inşallah. Bugün güzel bir video çektik arkadaşlar. Akşam onu kaçırmazsınız umarım. 7-8 gibi yayında olur videomuz Fazlıcan'la birlikte. Şu adamın çalışkanlığına bakın ya maşallah. Bak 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 bak. Oğlum ne yapıyorsun?
Buraya kazıyorum.
Kazıp ne yapacaksın?
Bu şey.
Yemiş.
Ha, yemiş alabilmek için. Ha ben gel seni yemişe götüreyim. Gel hadi gel. Gel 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 tamam. Keseri ama bıraktığın yerden al, kaybetmeyelim. Git masaya koy, yemişe götüreyim. Gel seni gel. Hadi gel.
Ben.
Al onu masaya koy. Fazlıcan yemiş. Yemişler var, onlara bayılıyor. Mesela burada yemiş azalmış. Gel hadi. Onları koy şu masanın oraya.
Geldim.
He kızım, he kızım. Kızım, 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 kızım. He kızım, ne oldu kızım? Bak bak bak. Bir şey hissetti. He kızım he. He kızım, he kızım, he kızım.
O bir şey mi?
He, bir şey hissetti oğlum. Ha gel, burada var. Sağ olun. Gel. Baksana.
Ben burada yemek alabiliyorum.
He?
Alamam ben burada.
Alamazsan biz sana veririz oğlum.
Ben şuradan azıcık tutayım. Ah.
Aha burayı al. Al tut bakayım. Şöyle vereyim mi sana?
Ha ha kafa.
Dur dur o zaman şöyle. Al. Gene vereyim mi?
Evet.
Al. Yeter mi bunlar?
Yeter.
Alican'a götüreceksin mi? Ben de yiyeyim birkaç tane. Doğada olan her şey müthiş arkadaşlar. Hepsi faydalı, çok gayet de leziz. Doğada kimse aç kalmaz. Aleykümselam Adilan. Yozgat'a selamlar. Murat Uludoğan, Barış Bayrak, aleykümselam, sevgiler, saygılar bizden. Rize'ye selamlar Murat Burak Tataroğlu, Bahtiyar Aygün. Hep bildirim gitmemiş arkadaşlar. Arkadaşlar akşam hem canlı yayında hem videoyla sizlerle birlikte olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.